Oy oy, inenlere bak. Bak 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 bak. Merdivene merdiven. Şimdi sen. Aa, yatma yatma yatma. Kankaların gibi. Serdim seni. Evet serdim ve deldim seni. Huu! Bak.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Oğlum hile. Allah belanı. Bambi der gibi. Zombim var benim. Oha! Hile. Arkadaşlar yine mi hile be? Vallahi bıktım, billahi bıktım ya. Merhaba arkadaşlar, Call of Duty Mobile'de yeni bir maça hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl, umarım çok çok iyilerdir kendileri. Arkadaşlar uzun zamandır Alcatraz oynamıyordum. İçimde bir heyecan olmadı değil. Umarım bol aksiyonlu bir maç olur. Sizlerden ricam videoya geçmeden önce mini kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup tüm bildirimleri açarak mini kanalımıza ücretsiz bir şekilde destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir de beğeni paylaşmayı lütfen unutmayın. O zaman başlayalım. Aksiyon dolu dolu yaşayalım. Nereye atlayalım abi? Abi direkt atlayacağım. Direkt nereye? Elektrik santrali. Tamam, oraya bir yere atlayalım işte. Ne varsa bize yer fark etmiyor. Bölge fark etmiyor. Oy oy, inenlere bak. Şimdi hızlı loot yaparsak Alcatraz'da sağ kalmanın en büyük yoludur abi. Geldi. Geldi gönlümün efendisi. Yani hızlı loot küçük haritalar için, büyük aksiyon için vazgeçilmezdir. Ya tam Alcatraz. Hele bir de one man squadsan, hele bir de botsan o zaman işin çok daha zorlaşıyor. Bak bu bot değil. Hop dedik. Yani düzgün loot bulamamış bir pro olsa gerek. Buralarda ses var. Sanki tam altım ya da yanım. Seni bulurum. Bak kankam, seni bulurum ben. Şurada da üçüncü seviye yeleğimiz. Yani resmen oradan bana el salladı. Şaka maka adamı kaybettim lan ben. Bazı arkadaşlar kendi sesimle böyle adamların sesini karıştırıyor. Vallahi sizde de oluyor mu? Büyük ihtimalle olmuyordur. Yani botlara has bir özellik olsa gerek. O benim işim bayağı bir zorluyor. Şuraya bir girelim abi. Aa tamam. Tamam. Bir yerlerde bombalar patlıyor. Hem de bensiz. Ya olur mu öyle? Bak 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 bak. Merdivene, merdivene çıkışına bak. Baya, bayağı istekli çıktı Pepe. Pepe seni. Arkadaşlar şimdi henüz daha fazla aksiyon olmadı. Bu arada bu arada çok hile var. Çok hile var. Size denk geliyor mu bilmiyorum ama Bayağı hile var. Yani inşallah bu maç denk gelmez. Gelirse de arkadaşlar sizlere göstermek için atacağım yani. Şu an tırmanma çengelini aldım. Özelliğimizi değiştirdik. Yani içime doğdu. Sanki o daha çok işimize yarayacak gibi hissettim. Yani böyle dar alanlar için arkadaşlar gerçekten iyi. Tırmanma çengeli. Gördüm. Gördüm seni. Allah dur. Bir ses, bir paraşüt daha geldi. Yattın aşağı. Bir daha geldi. Ama önce sen. Gitti. Şimdi sen. Aa, yatma yatma yatma. Kankaların gülü. Yatma demiyorum ben. Her videomda diyorum işte botun videosu olduğundan ciddiye alan yok. Zaten videolarımızı seyreden yok. beş on kişi, yirmi kişi. Haydi otuz olsun. Ya belki. O da on gün tabii video atmazsam. <laughs> Yani bir botun böyle tavsiyelerini ciddiye almamaları da gerçekten gayet normal. Ya ben olsam benim böyle önerilerimi ciddiye alır mıydım? Ben alırdım. Çünkü ben de bir botum. Ses geldi. Sesi aldım. Aldım verdim. Aldım verdim. Ben sesi aldım. Şimdi de sana vereceğim gibi sesini. Ama mermilerimin sesini.
Ne kadar komik.
Altımda debelenip duruyor. Aha geldi. Geldi. Bir paraşütle biri indi gibi. Orada. Oğlum neredesin? Kankaların en gizlisi. Orada. Arkadaşlar bu arada Alcatraz'da en saçma şey One Man Squad olarak oynayanlar yeniden doğamıyor. Takımlı oyun oynayanların hepsi de doğuyor. Hem de beşer kez mi de. Çok saçma. Burada. Ben kedi sen fare. Gel bakayım. Hadi. Lan. Ama seni ben yerim. Yerim yerim. Kankaların faresi. Oo, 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 oo. Kaç Sero kaç. Kaç. Oğlum nerede? Bak seni bak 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 bak. Oraya da bomba attı. Acaba oraya bu sis atmasının amacı neydi diye. Ee, tabii. Tabii drop alacak. Drop alacak. Şakal drop alacak. Şakal drop alacak. Drop'u verir miyiz kankam? Ah sana bomba. Hop bitik.
Evet. Bombamız kaçtı herhalde.
Kankaların en dumanlısı. Uf. Lan duman derken kaç. Lan alan dışı bura. Dur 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 dur. Kankaların dumanlısına bak sen, en dumanlısı. Adam her yeri orada. Abi şöyle bir ninjalığımızı göstererek kaçalım. Daha dikkatli oynayalım. O adam şurada bir yerde olsa gerek. Nerede olduğu belli değil ya. Dur hırlama hırlama bir dur. Hırlama. Abi şöyle gidelim. Yani ninjalığımın işe yaradığı dakikalar. Şu an tırmanma çengelini aldım. Özelliğimizi değiştirdik. Yani içime doğdu. Sanki o daha çok işimize yarayacak gibi hissettim. Drop adamın kafasına indi lan sanki orada. Altımda. Nerede? Hoppa! Bak kaçamazsın. Sen kaçamazsın. Dumanlı. Dumanlı seni. Dumanlı dağlar aman aman ya gittin. Hem de ne varmış adamın? Oo abi bayağı iyi, bayağı iyi silahları varmış. Ama bir daha geldi. Silahlarıyla ilgilenemedim. Yoksa A K yüz on yedi ile güzel ilgilenecektim ben. Ama ilgilenemedim. Vaktim yok. Eyvah, burada ortalık karıştı. Burada. Serdim seni. Evet serdim ve deldim seni. Deldim. Güzel. Abi Alcatraz oynamalı bayağı olmuş. Bayağı da heyecan var. Hile de çıkmadı. Mis. Gel. Kulaklığımı hackleyemezsin. Görüntümü hackleyebilirsin. Kulaklığımı hackleyemezsin. İki kişi. Üç kişi mi? İki. Burada. Nerede ama? Ha. Gel bakayım. Gel. Oo. Lan.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Ya dur. Oğlum hile. Ya. Ama hilenize be. Ya arkadaşlar kendiniz gördünüz ya. Ya abi ya adam nasıl sağ sol yaptı o kadar hızlı ya. Arkadaşlar vallahi yoruma yazın hile mi değil mi diye. Devam. Vallahiden bıktım ya. Lan hile yok diyorum ne güzel.
Five minutes later.
Çok canımı sıkmaya başladı bu hileler. Bu sefer tam maçın tam ortasına atlamayı planlıyorum. Yani yani hileler hiç nefes aldırmadan bitirmeyi deneyeceğim. İnşallah hile çıkmaz. Yani hile çıkarsa da atacağım arkadaşlar yani. Bu videoları atacağım. Paylaşacağım sizlerle. Sizler de görün. Hani bazılarınız bir ara hile yok mu? Bana denk gelmiyor bir şeyler diyordu. Bana mı geliyor herhalde ya? Bütün hileler bana mı geliyor? Ben anlamadım. Bunlar ne iş ya? Ya gelmesin de zaten size denk. Ya bana da gelmesin. Yani oyuncum üç seviye yelek al, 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 alamadım. Aldım. Mis. Kankalarım bu arada bir beğeni atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bakın yani gerçekten piyasanın çok ufak kanallarından biriyiz derken oradan biri selam çakmadan gitti. Yani selam çakmadan gitti, beni de üzdü.
Orada. Vay! Oraya ne yap? Zombiye bak sen, zombi. Allah belanı. Bambi der gibi. Zombim var benim. Oha! Hile! Arkadaşlar yine mi hile be? Vallahi bıktım, billahi bıktım ya. Arkadaşlar o kadar sürünerek o kadar hızlı gidemez. Mümkün değil, gidemez. Geri alıp seyredin. Allah belanı. Bambi der gibi. Zombim var benim. Oha! Hile! Ulan zombi. Ama zombim var benim. İstediğim zaman yenerim. İstediğim zaman da binerim. Bambi yatak gibisin. Zombi. Nasıl serdim ama. Abi hile olmana rağmen bir bota yani seriliyorsan hile demek ki düzgün çalışmıyor abi. Sadece sürünürken hızlandırıyor demek ki. Şunu canımızı biraz sağlamlaştıralım. O zombi, o zombiden çekeceğimiz var. Ya buralarda atacağım arkadaşlar. Sizler de görün yani ne kadar çok hile olduğunu. One Man Squad oynayıp yani ne kadar çok zorlandığımı. Ve hala da beğenip abone olmuyorsan kankam gerçekten beni üzüyor. Bak ben bu kadar yani tüm samimiyetimle söyleyeyim, gerçekten üzüyor. Yani One Man Squad oynuyorum zaten zor. Ya botum o ayrı bir zorluk katıyor. Bir de hileler var. İkidir var. Biri acayip hızlı sağ sol yaptı. Yani ping olmasa gerek. Çok hızlı sağ sol yaptılar ve yani atışlarında bir sıkıntı yok. Normal yani atış yapıyorlardı arkadaşlar. Al şu silahı. Ya ikincisi de sürünürken ne kadar hızlı geldiğini gördünüz arkadaşlar bana doğru. Çok hızlı geldi. Yani ben onu vuramasaydım kaçardı adam. Yani takım arkadaşı yanına doğru gidebilirdi. Neyse.
Ten seconds later.
Seslerin geldiği yere doğru gidiyorum. Burada süpür diye silah var da işte o nişancı abi. Yani Alcatraz için o kadar nişancı silahına bence pek gerek yok. Yani ben pek gerek duymuyorum. Yani sanki zaten olsa, gerek olsa sanki çok iyi kullanabiliyormuşum gibi de. Her neyse. Lan burada bir yerde zombi ses gibi bir şey, bir ses geldi ama. Nedir benim bu zombilerden çektiğim? Arkadan çakıyorsun demek. Demek arka arkaladım beni demek. Al ben seni önledim. Önledim. Önlem aldım abi sana. Resmen önlem aldım. Güzel. B K varmış. B K. Hangi B K? Güçlü beden hava kılıcı falan. Evet. Yine her video olduğu gibi dislike yemek için cümleler kurmaya devam. Buradan gel ses. Bak sen. Demek orada. Sen de burada. Bunlar benden gibi sanki. Bunlar benim gibi bot gibi geldi. Bilmiyorum tabii ki de. Emin değilim.
Çünkü o kadar yakın mesafeden, bir metre mesafeden birini vuramıyorsa orada. Geliyor. Hadi komşuculuk oynayalım. Komşu. Ah komşum benim ah. Bir yemeğini yemeye geldim. Sen benim yemeğimi yedin. Bir, bir, ya, bir teşekkür etmeden, bir eline sağlık demeden gittin abi. Neyse sen bir daha gelirsin şimdi tepeden. Derken geldi biri sanki. Derken geldi hemen hemen bir paraşüt sesi geldi. Oyun sanki sadece paraşütün sesini veriyor gibi ya. Adam göremiyorum ama. Orada mı? Nerede? Nerede? Ya. Ah garibim ah. Ah garibim ah. Klavyem mi takıldı? Nereye? Doğa, dağlara taşlara doğru niye böyle burnunu sürtüyorsun? Ah garip. Bir daha. Kankanı kurtarmaya yetmedi. Bunlar bot değil gibi sanki ya. Kostümleri falan vardı ama çok ilginç oynuyorlar ya. Ya benim karşıma da ya ben gibi biri çıkıyor bot. Ya da arkadaşlar hile çıkıyor. Genelde hep böyle. Bu maçta inşallah böyle hilesiz öleyim de. Tamam öleyim abi. Sıkıntı yok. Ama hile olduğu zaman ya yok ya, hiç tadım tuzum kaçıyor arkadaşlar. Vallahi ya oyunda neden hala bir, bir çözüm çözüm bir şeyler götürmüyor ben anlamış değilim. Bak burada. Bu da ikinci kez mi oldu? Üçüncü kez mi oldu? Seni kaç defa şey yaptım ben bilmiyorum. Alan da geliyor. Alan gelmeden şöyle bir alana doğru al, alana doğru sokulalım. Alan gelmeden alana doğru sokulalım derken bu da benim gizli gizli dibime sokulmuş bak. Gizli gizli bana sokuluyordu bak. Bak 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 hallere bak, hallere bak hallere. Sağlı sollu bir coştu adam. Eyvahlar olsun, yandık. Yandık şimdi naneyi yedim gibi. Bu nereden kim attı bunu, nereden gördü be? Aa, orada resmen dans ediyorduk arkadaşlar.
بدلت الأحوال.
<laughs> Adamla yere serdiğim adamla resmen dans ediyorduk. Adam böyle bayağı iyi. Sağ sol ileri geri. İleri geri. Sağ sol. Burada. Bir saniye. Yani riske atmayayım. Alan şu an geliyor. Tamam. Tamam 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 tamam. Alana girmem lazım. Sağda birini gördüm. Hmm. Dur. Ulan bot zannettim. <laughs> Bot zannettim. Bot zannettim. Adam az daha indiriyordu beni. Son anda bak buradan da mis gibi hamle oldu. Abi yerim çok iyi. Sol taraftan kimse gelemez.
Yine de tabi tedbiri elden bırakmamak gerek. Ama sol tarafa ben giderim abi. Gelin bakayım. Oradasın. Oralardasınız. Oradasın diye oralardasınız. Ama tam olarak nerelerdesiniz şu anda sesiniz gelmiyor. Atış seslerinizi duydum. Geliyor. Arkadaşlar son sekiz kişi kaldı. Orada. Pıt. Gitti. Abi bu çok beleş oldu. Bu çok beleş oldu. Şu anda onu seren adam bana bayağı bilenmiştir. Çok çok yüksek ihtimalle. Ama şu an alan, evet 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 tam alandayız. Şu anda hiç sıkıntı yok. Güvenli bölgedeyiz. Tepemizde karınca sürüsü gibi adam olması gerek yani. Bütün adamlar şu anda burada hücre evinde, ortalık karıştı gibi. Abi nerede? Buradaymış. Mış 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 da muşu muşu muş. Evet tamam. Bir tepeye çıktı büyük ihtimalle. Tamam, hücre evinde ortalık bitecek abi. Maç burada bitecek. Son yedi kişi. Oho, maskaralı bir adam var abi. Muhammed kardeşimiz işi bitirecek gibi. Ya bu maç işimiz zor gibi ama oralardalar sanki. O sisin arasına benim bombam gelirse efsane bir şey olacak. Oradan da kill gelir mi? Ne kill geldi ne adam serdik. Tam oralardalardı sanki. Tamam. Adam şu anda benim yerimi biliyor. Ve bana doğru geliyor. Tamam. Gel. Ben de sana doğru mu geliyorum acaba? Acaba çok böyle romantik bir buluşma mı olacak? Bak bir anda şöyle kalp atışlarım bir anda hızlandı. Bir anda hızlandı. Sanki öyle bir buluşma olacak gibi de. Bakalım. Bir dakika. Dur. Buluştuk. Buluştuk. Çok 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 güzel oldu. Buluştuk. Mis yuka- yukarıda. Tamam. Harca mermilerini geliyor. Ha, ya fiyakalı. Fiyakalı mavişim benim. Mavişim mavişim. Gitti. Ya bütün mermi öyle boşa sıkma kankaların gülü. Bunlar bot değil arkadaşlar. Herhalde bot değil. Şuradan mis gibi yeleğimizi de aldık mı aldık. Kankalarım efsanemiz efsane. Son iki kişi. Win'i aldık mı o zaman? O zaman bir beğeni abone ol, beğeni atıp abone oldunuz, bak konuşamadım bile. Oğlum dur. Bir şeyler oldu. Dur. O ne oldu bana? Ne ok mu attı lan o? Ok mu attı oğlum o? Alan geliyor. Dur. Abi canı basarsam seni alırım. Normal şartlarda alırım. Seyret gör. Can bastım. Bittin sen. Hop bir de. Ya hay savaş makinene de, hay bombanıza da, hay hilenize de ya. Vallahi bıktım arkadaşlar. Vallahi bıktım. Bırak ya.